Evet, seçime saatler kala Kütahya'da bugün çiftçi kardeşlerimizin talebiyle oluşturulan traktör konvoyu ile beraberiz. Öncelikle bütün çiftçilerimize, partimize gösterdikleri ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Çiftçilerimizin şöyle bir talebi olmuştu. 5. sıradayımız Altuğ Bey'in destek vermek istediklerini, kendilerinin AK Parti döneminde yapılan hizmetlerden, kendilerine verilen desteklerden, tarımın ve hayvancılığın geldiği noktada memnuniyetlerini dile getirmek istediklerini söyleyerek partimize geldiler. Biz de bu organizasyonu düzenlemiş olduk. Ben buradan tüm Kütahyalılara seslenmek istiyorum. Tabii pek çok algıyla, pek çok yalanla ve pek çok iftirayla karşı karşıyalar. Sosyal medya sayesinde pek çok şeyi biz gerçekmiş gibi zaman zaman görebiliyoruz. Bütün bunlar tabii hizmet eden parti açısından dezavantaj oluşturuyor. AK Parti olarak biz bütün hizmeti tabana yaymanın, köylüsüyle, çiftçisiyle, dar gelirlisiyle, asgari ücretlisiyle bütün bir halkımızı refaha ulaştırmanın gayretini ve savaşını veriyoruz 21 yıldan beri. İnşallah yarın da aziz milletimiz bundan önce olduğu gibi 15 seçimde de gösterdiği gibi yine partimizin ve Recep Tayyip Erdoğan yanında duracak. Kütahya olarak da biz buna bugün şu çağrı için buradayız aslında. Nasıl biz kuruluşun ve kurtuluşun şehri olduysak Türkiye yüzyılın şehri de olabiliriz. Bunun için hemşehrilerimizin oylarını bir takım lüzumsuzlara ve çöpe atmamalarını istiyoruz. O yüzden kendilerinin hepsini ve herkesi AK Parti'yi desteklemeye davet ediyorum. İnşallah bizim bu yeni, genç ve dinamik ekibimizle şehrimizi 5 yılda çok daha iyi noktalara taşıyacağız. Gayret edeceğiz. Nasıl ki 11 aydan beri bizi gördükleri gibi gece gündüz çalıştıysak, 24 saati 25 saate taşıdıysak, haftayı 7 günden 8 güne çıkardıysak inşallah bundan sonraki 5 yılda da bu şehri çok daha iyi noktalara taşımak için, bu şehrin tarihine bir şehir, uygun bir şehir haline getirmek için gayret etmeye devam edeceğiz. Ben desteklerini bekliyorum. İnşallah hayırlısıyla bu süreçte milletimiz kazası belası atlatacak ve yürüyüşümüz, istikametimiz, istikrarımız devam edecektir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlısıyla bu süreci tamamlayacağız.
Herkesi saygıyla selamlıyorum. Bugün aslında çok güzel bir gün. Hem demokrasi bayramımız yarın olacak ve bu demokrasi bayramından, sandıktan yine AK Parti çok güçlü bir şekilde çıkacak. Çünkü neden? Domates fiyatıyla, soğan fiyatıyla, patates fiyatıyla algı oluşturmaya çalışıyorlar. Kütahya çiftçisi, Türk çiftçisi bunun cevabını çok net bir şekilde karşımıza koyuyor. Biz talep etmeden kendileri traktörlerini gösteriyorlar. Bu traktörlerin her biri birer servet değerinde, ikinci traktörlerimizi getirdik diyorlar. Her birimizin evinde birer traktör daha var diyorlar. Son 20 yılda olan hizmetler karşılığında bunlar oldu. Türkiye üretiyor, Kütahya üretiyor, çiftçimiz üretiyor. Türkiye dünyada toprak tarım arazisi bakımından 31. sırada ama tarım üretimi bakımından son yıllardaki gelişmelerle 10. sıraya gelmiştir. Üretmeye devam ediyor. Kütahya Büyüyor, üretiyor ve çok daha iyi olacak. Allah'ın izniyle yarın sandıklar patlayacak ve AK Parti üreticisiyle, çiftçisiyle, halkıyla tekrar kucaklaşacak ve bir 5 yıl daha üretimin ve şahlanmanın ve Türkiye yüzyılının dönemi başlayacak. Bu çok net bir şekilde gözüküyor. Hem sizlere, hem üreticilerimize, hem çiftçilerimize, hem de bütün vatandaşlarımıza buradan şükranlarımızı sunuyoruz. Allah'a emanet olun.
Halkın adamı hakkına aşık. O milyon.